Çok güzel bir video. Çok güzel bir video. İstanbul'daki küçük Suriye'de 24 saat.
Savaştan kaçan 150 bin Suriyeli bugün Cilvegözü sınır kapısına akın etti.
Kendi ülkemde hissetmiyorum şu anda ben. Çok ilginç.
Suriye'de 165 düzensiz göçmen çıkarıldı.
Bizim ne kadardı?
Ben olsun.
Arapça bilmiyorum.
12 yıllık bir misafirlik olmaz.
Video çekiyoruz, sorun olur mu? Sorun olur mu yani?
Burada her an her şey olabilir.
Selamlar, şu anda Fatih'e geldik. Burada Malta Çarşısı diye bir yer varmış. Özellikle Malta Çarşısı hakkında bir sürü şey okudum. Google yorumlarda sürekli hakkında daha önceki halinden eser kalmadığını, bambaşka bir yer olduğunu, konuşan insanların arasında Türkçe konuşan olmadığını
Bu videonun editörü arkadaş izliyorsa ona bir taktik vermek isterim. After Effects kullanıyorsun galiba. Ekran görüntülerini PDF olarak kaydet ve After Effects'te motion blur'un yanında böyle yıldız şeklinde bir şey var. Ona bas. Kalite daha yüksek olur. Yok ekran görüntüsü alacağım diyorsan da F12'den buraya gel. Ha bak şuna bas. Bak şurada böyle bir telefon gibi bir şey, telefon ve laptop var ya, buna bas. Buradan Dimension'a gel. Edit de Add Custom Device de yaz bir şeyler. 1920'ye 1080 yap. Pixel ratio'sunu 4 yaparsan render alman çok uzun sürer. 2 yap mesela. Add de. Bundan sonra buradan bununla şuraya tıkla. Capture Screenshot de. Bu şekilde ekran görüntüleri aldığın zaman ne kadar zoomlarsan zoomla kalite düşmez. Ha 4K alırsan ekran görüntüsünü göreceksin, biraz daha uzun sürecek ekran görüntüsünü alması. Aldı mı? Çok uzun sürüyor çünkü bu şekilde ekran görüntüsü alması. Çökebilir bu arada her an. Çökmedi. Mesela 38 megabaytlık bir çıktı aldı. Ama bu çıktının olayı şu. Ne kadar zoomlarsan zoomla bak kalite düşmüyor. Aklında bulunsun. Aklında bulunsun. Kalite hiçbir şekilde bu şekilde düşmez. Çok güzel ama editler. Ben böyle videoları, bu IRL video yapan insanların edit yapmasına çok mutlu oluyorum.
bile yazmışlar. Bu arada buraya gelirken taksiye bindim ve taksici abi bana ben oranın yerlisiyim, orada video çekerken sıkıntı yaşayabilirsin dediler. Hani çünkü kameraya laf yapabilirler falan, oraya çok fazla insan dadanmış zamanında. Bunun sebebini de zaten birazdan anlatacağım. Abi biz ne yapıyoruz ya? <laughs> Umarım dayak yemeyiz. Zaten mahalleye
Ben bu video çeken kişiyi çok seviyorum ha. TikTok'ta falan karşıma çıkıyor, hep izliyorum. Shorts'ta falan.
girdiğinizde kendinizi tamamen farklı bir yerde hissetmeye hızlıca başlıyorsunuz. Neredeyse Türkçe tabela
Vallahi video şu an bak şu an çok hoşuma gitti. Ben böyle şeyleri seviyorum. Anlatıcının girmesi falan filan.
hiç yoktu, varsa da kesinlikle Arapça açıklaması altında bir yerde yazıyordu. Ayrıca yanından geçen 10 insandan 8'i Türkçe konuşmuyor. Sadece yanımızdan geçen insanların birkaçında falan böyle Türkçe konuşma duyuyorum. Kendimi burada yabancı gibi hissediyorum. Kamera gördüklerinde uzay gemisi görmüş gibi davranıyorlar oğlum. Çarşıda gezerken Suriyeli bir abinin bakkalına denk geldik ve içeri girip bazı abur cuburlar almak eğlenceli olur diye düşündük. Hem denemiş oluruz hem de yerli esnafla iletişim kurmuş oluruz. Kolay gelsin. Video çekiyoruz, sorun olur mu?
Yok.
Sorun olur mu yani?
Yok.
Olmaz. Çok ilginç bir ayakkabı yalnız.
Kara lastik.
Bu çok ilginç bir ayakkabı. Osmanlı'dan kalma bir ayakkabı. Daha içecek var mı?
Buzdolabı var bunlar, var dışarı.
Heh, orası. Üçüne kadar?
Bunlar 10, bunlar 12,5, bunlar 20.
Tamam.
Evet.
Ama sahte bu.
<laughs>
Bu 35. Bunlar orijinal 200.
Sakız mı?
Yok.
Bu ne?
Bal.
Ha tamam, şu an anladım.
Bunlar arkadaşlar yanlış bilmiyorsam cinsel <laughs> performans arttırıcı.
Burası bu konuda gerçekten çok ilginç. Kendi ekosistemlerini kurmuşlar. Kendi marketleri, kendi restoranları, kendi kuyumcuları, kendi aklınıza gelebilecek kendi her şeyleri var. Az önce de bir Suriyeli bakkaldan çıktık ve bir sürü abur cubur aldım. İlginç bir şey oldu. Böyle sakız gibi bir şey vardı. Üstünde sexy lady yazan. Ben de sakız sandım. Ben ne bileyim. Bu sakız ne kadar abi dedim. <laughs> Abi güldü ve dedi ki bu sakız değil bal. <laughs> Ve bu arada hani Türkçe konuşma konusunda da biraz zor anlaşıyoruz. Çünkü adamlar çat pat konuşuyor.
Çok durduruyorum, özür dilerim. Adana'da da Koca Vezir var. Ben orada bir yerde kızarmış tavukçuya gitmiştim. KFC gibi. Anlaşamadık. Hiç anlaşamadık adamla.
Aslında yani Alper'den gördük her şey yolunda, dönebilirler. <laughs> İlki bu cips. Oğlum bu Türkiye'de satılmıyor. Bu nasıl iş? Yan sanayi Lays gibi bu.
Yan sanayi Lays gibi bu.
Bir de hayatınızda ilk defa video çeken birini görüyorsunuz. Çok ters davranıyorlar. Oğlum görüntüsü çok garip lan.
O kadar kötü değil yani.
Bayağı iyi. Çok güzel. Çok iyi lan. Sırada bu şey var.
Sirkeli.
Ben bunun tadını çok merak ediyorum. Markette gördüğümde zaten çığlık attım bu ne diye. İçinde karadut, böğürtlen ve...
Lan tarihine
Bu ben çocukken de böyle bir şeyler vardı ama Türkçeydi. Bizim o ortaokuldaydı. Ağaca market satıyordu benim zehirlendiğim. Şey diye bir yalan uydurmuşlardı. Bunu içerken işte içine üflersen daha fazla sıvı çıkıyor. Bitmiyor falan demişlerdi. Ben de hep üfleyip içiyordum.
baksaydık keşke.
Kanka şimdi mi denir? Öksürüğüme iyi gelen o şurup. Sırada Suriye usulü Dubai çikolatası var. İsmi Lukmi. Garip bir kokusu var. Allah kahretsin kanka. Çok garip bir tadı var bunun.
Çok kötü bir fikir ya.
10 liraya Dubai çikolatası bu kadar oluyor zaten. Bugün burada yapacağımız çok şey var ama benim ilk izlenimlerim şu şekilde. Türkçe bilen çok az ve burası artık İstanbul'un bir ilçesi olmaktan çıkmış. Fakat bölgenin nasıl bu hale geldiğinin cevabını halen tam öğrenmiş değilim.
Oo.
Ama neden Küçük Suriye dendiğini ve yaşanan bazı olayları size anlatabilirim.
Alo.
Yaklaşık 2 yıl önce devletin yayın organı
Ömrüm.
Selam.
Kalbim.
Aşkım.
Gel İstanbul Fatih videosu izliyoruz. Yengeniz geldi tabii.
videoda sunucu şu anda bulunduğumuz caddede geziyor ve 30 dolara hangi Suriye sokak lezzetlerini yiyebileceğini gösteriyordu. Caddedeki işletmelerin çoğunun sahibi Suriyeli olduğu için adam burası için Küçük Suriye benzetmesini yapıyor ve zaten ondan sonra olay kopuyor.
Welcome back to Eating Istanbul.
Video yayınlandıktan kısa süre sonra Türkler tarafından çokça tepki gösterildiği için kaldırılıyor ama o günden sonra burası Küçük Suriye olarak kalıyor. Konuşmaya korkuyorum çünkü kamerayla gezdiğimiz için herkes bize öyle bir bakıyor ki ve her yerden ezan sesi yükseliyor. <laughs> Normal. Gittiğim her adımda öyle kanka. Hani video çekiyoruz ya, insanlar çok ters bakıyor. Birileriyle konuşmaya çalışıyorum. Adam zaten direkt kabul etmiyor. Hayır diyor. Yani herkes aşırı önyargılı davranıyor. Normal ama ya bir tık da hani bir anda böyle bir gelecek bir çocuk bir anda çıkıverecek ve bunu yapacak, bir tık da normal bence yani. Biz de buraya kadar gelmişken TRT'nin videosunda denediği birkaç restorandan bazılarını denemek istedik. İlk olarak bu restorana geldim ama mekana girer girmez ilk dikkatimi çeken şey erkek bölümü ve kadınlar bölümü olarak restoranı ikiye ayırmış olmaları.
Wow.
Yani bu onların kültürü diyerek yorumlarda bana normalleştirebilirsiniz ama ben buna alışık değilim ve
Yani
Ben de.
sanırım alışmayacağım da.
Bence de alışmamak.
Yani.
Beni çok rahatsız etti ya.
Aynen.
Bugün çok ilginç bir serverdayız. <laughs> Bu sunucunun kurucusu kim? Menü açılmıyor kanka. Çünkü arkadaşlar menü bu şekilde başlıyor. Çünkü Arapçada tersten okunuyor ya.
<laughs>
Menü bilgim bu kadar. <laughs> Nasıl onun bir açıklaması var ama böyle hani. Önce direkt soralım ne meşhur diye. Fiyatların bu kadar ucuz olması peki. Kolay gelsin. Sizin yörenize ait meşhur yemek yemek istiyoruz. Ha, no Turkish.
A!
في حاجة في المنيو؟
Arapça bilmiyorum. <laughs>
A!
Ha, menü. <laughs> Arkadaş çeviriyor. <laughs> Yıllardır burada yaşadığını varsaydığım ve çalıştığım insanların iki kelime Türkçe öğrenmemesi bana açıkçası garip geliyor.
Evet.
Yok artık ya.
شاورما،
Tamam.
شاورما ومسبح مع شاورما، رز مع شاورما، وفي بيتزا، وفي
Tamam. Tamam.
Şavarma onlar da döner gibi bir şey değil mi?
فطور فلافل.
Benziyor, öyle bir şey diye hatırlıyorum.
Dürüm, dürüm ama yanlış bilmiyorsam klip kanalında yorumlarda düzeltirler zaten. Nar ekşisi, tahin. Senin bir arkadaşını hatırlattı bu sana şu an.
Ha.
<laughs> Nar ekşisi, tahin,
Evet. Evet, evet. Direkt o geldi.
yoğurt, sonra yok.
Gerisi et falan herhâlde. Yeşillik vardır belki.
Yeşillik falan filan. Öyle bir şey. Hani böyle bir mix. Daha bizimkine oranla daha fazla sosun olduğu bir şey diye biliyorum.
Aha. Falafel.
فلافل عربي وبيتزا برضه.
Aha. İstanbul'un göbeğinde yemek sipariş vermek istedim ama Google Translate'ten Arapça çevirmek zorundayım. Yani öbür türlü hiçbir şekilde sipariş veremiyorsunuz. İnsanlarla anlaşamıyorsunuz bile. Niye Türkçe konuşmuyorlar anlamadım abi. Yani Türkiye'ye gelmişsin.
Çok sinirim, moralim bozuldu ya.
Uzun süredir de burada yaşadığını tahmin ediyorum.
Anlayabiliyorum.
Kendi ülkemde yabancı gibi hissediyorum. Translate çeviriyle konuşuyoruz. Kendi ülkemde hissetmiyorum şu anda ben. Çok ilginç.
Kullanma gereksinimi pek yok zaten.
Abi nasıl yok? Burada yaşıyorsan öğreneceksin. Sen Türkiye'ye gelmişsin.
Saçma ama bahaneleri bu.
Tavuk çöp şişi götümüze sokacaklar <laughs> birazdan burada.
Türklerin azınlık kaldığı bir bölgedeyiz.
Şok içindeyim.
Basın yayın çelik yeleğiyle girdim.
Nasıl bu hale geldi burası? Burada nasıl ben kendimi turist gibi hissediyorum? Adamla Türkçe konuşamıyorum ve çeviri kullanmak zorundayım. Bu bir iki kişiyle de değil. Herkes de böyle çok garip bir şekilde. Ben buraya gelirken bazı şeylerin olacağını biliyordum ama bu kadar olacağını, bu kadar kendimi yabancı hissedeceğimi hayal bile edememiştim. Düşünmemiştim yani. Şu an gerçekten çok garip hissediyorum kendimi. Bir de benim özellikle dikkat ettiğim bir şey var. Her mekanın girişinde özellikle belgelerini koymuşlar buranın resmi bir şekilde açıldığını kanıtlamak üzere. Çünkü biliyorsunuz zamanında vergi vermiyorlar muhabbeti olmuştu. Bence bu yüzden özellikle her mekanın girişinde resmi belgelerini koymuşlar. Hepsinde var. Yani en azından servisleri çok hızlıydı. 10 dakikada geldi ve tatları da güzele benziyor. Çok iyi kokuyor lan. Arkadaşlar sunum çok iyi. Falafel tadıyorum. Bu falafel. Güzel. Sadece fazla
Ben hiç falafel yemedim.
Hayatımda hiç falafel yemedim. Aynı anda aynı şeyi söyleyecek olmamız.
<chuckles> Aşkım.
Yarın yarın evleniyoruz ya. Bu iş bitti artık yani.
kızarmış, fazla yağlı. Falafel gayet okey bu arada. Çok sarımsaklı kokuyor ama tadı gayet güzel bir şeye benziyor. Bu Suriye döneri diye geçiyormuş. Çok sarımsaklı ve
Bak az önce de bak şu fışkıran şey garlic.
Ben, ya ben tavukta sarımsak sevmiyorum ya.
Ben de. Ben sarımsak severim de bunların koyduğu kadar sevmiyorum.
Aynen aynen.
Bayağı iyi ve fazla yağlı değil. Falafel çok yağlıydı.
Seni yerim ha.
Son zamanlarda çıkan zurna dürüm muhabbeti var ya.
Ben mesela
Zurna dürümler çok yağlı oluyor ve yedikten sonra beni böyle bayıyor. Ama bunda o kadar büyük bir yağlılık yok. İçinde yoğurtlu sarımsaklı bir sos var ve o ayrı bir tat katmış. Bayağı güzel tadı. Ben bu döneri bu kadar beğeneceğimi düşünmüyordum. Bayağı iyi. Video için çok farklı restoranlara gittim ve ilk defa bir restoranda bu kadar memnun kalıyorum. Çünkü beklentimiz düşüktü abi. Mesela Orkun'la Michel'in restoranına gittik. Oradaki lahmacuna çok bayılmadık. Beklentimiz yüksekti. Bugün beklentimiz çok yüksek değil normal konudan dolayı ve <laughs> çok içindeyim.
ben Yaren'in doğum gününde böyle Michelin yıldızlı falan filan bir yere. Sonra sushi söyledik. Sonra sushi hiç beğenmediğimiz için Popeyes söyledik.
<laughs> <laughs> Şey, gündüz de şeye gitmiştik arkadaşlarımızla.
İşte o romantik doğum günü yemeği. <laughs> Taco gibi bir şey.
Taco yemeye gitmiştik de bir de oraya gitmeyiz herhalde ya.
Evet şey şat şeklinde diş macunu tadında bir şey verdiler.
Bir şey diyeyim mi? Orada içtiğimiz ve yediğimiz yani herhangi bir şeyden daha güzeldi o içtiğimiz şey. Diş macunu.
Evet, evet.
Yani. Bir de bir yerden sushi söylemiştik ya böyle. Tteokbokki vardı.
Evet,
Sonra bun vardı. Sushi vardı. Noodle vardı falan.
evet.
O benim hayatımın en iyi sushi menüsüydü herhalde.
Ayumi miydi ora?
Ayumi değil. Başka bir yerde ama nere olduğunu hatırlamıyorum.
Tamam hatırladım, hatırladım. Minimum sipariş tutarı 1000 lira olan yer.
Evet. Bir de hepsini de yemiştik ve toktuk onu söylediğimizde.
Devam ediyorum.
Ona rağmen yine hepsini yedik.
<laughs>
<chuckles>
Bir tek şey eksik bu Netflix'in Arap ülkelerindeki koyduğu sahne şey renk filtresi var ya sarı. Bir o sarılık eksik şu an.
Ha, aynen. Aynen.
Karnımızı doyurduk. Çok uygundu bu arada. Fiyatlar gerçekten inanılmaz uygun. 345 lira yediğimiz tabağa göre çok uygundu. Ben normalde falafeli o fiyata yakın sadece yiyorum. Ama tabii burada fiyatın uygun olmasının sebeplerinden biri bence kullandıkları malzeme kalitesi. Yemeği yedikten sonra ağzınıza böyle yağ tadı kalıyor. Ama doyduk mu doyduk. Kendimizi turist gibi hissettik mi hissettik. Hissetmeye devam ediyoruz bu arada. Yani inanılmaz yanımdan geçen insanların böyle sadece birkaçında falan Türkçe konuştuğunu duyuyorum. Civarda genellikle oturmalı bir kafe kültürü yok. Sokağa bir tane espresso makinesi koymuşlar ve gelen geçen insanlar kahve almak isterse orada hemen bir tane espresso yaptırıp alıp içip yürüyerek gidiyor. Ama tabii bu espresso makinelerine toz geliyor, kahveye toz geliyor. Sonuçta sokakta. Ama tabii ki de bunu merak ettiğim için denemek istedim. Merhaba, kolay gelsin. Bir de kapıda şurada bir kahve var. Onun ne olduğunu anlamadım üstünde. Onu şey yapıyorsunuz galiba, çekirdek kahve. Evet o.
Kolombiya kahve.
Ha, Kolombiya, okey süper. Sizi değil de kahve yapışınızı çekebilir miyiz? Siz gözükmeyeceksiniz. Sadece o makine falan gözükecek.
Hepsi yeni.
Okey, önemli değil. <laughs> O yüzden demedik. <laughs> Ama bayağı iyi kokuyor lan. Burada böyle genel olarak insanlar kameradan rahatsız oluyor. Bunu yani neden öyle? Büyük ihtimal daha önce gelip kötü niyetli kullanan insanlar oldu, değil mi? Evet, doğru. Siz de haklısınız bu arada bir noktada. Burada size özel bir kahve var mı mesela? Biz bunu daha önceden kendi memleketimizde içiyorduk. Var mı? Ben onu denemek çok isterim. Ne var?
E, adamın yüzü gözüktü.
Sen ne istersen var mı?
Acı yani. Mırra. Mırra.
Ha, acı.
Evet.
Mırra acı demek abi.
Evet.
Bilmiyorum, bu nedir?
Bu Türk kahvesi.
Ama sizin memleketinize özel bir Türk kahvesi mi?
Evet. Bu yumuşak yani.
O zencefilli.
Zencefil. Bu Suudi Arabistan kahvesi.
Bunu tadabilir miyim? Bunu yapabilir misiniz bir fincanda? Güzel. Ellerinize sağlık. Daha acı evdekinden. Evet, baharatlı bir kahve. Baharat gibi. Daha hani Kolombiya
Bu baharat.
Benim Suriyelilerle tek ticaretim nargileye başlayışım oldu. O da adam bir tane nargile takımı verdi. Üzerinde köz varken odama götürüyordum. Takım patladı birden. Silikonları düştü, cam düştü yere. Patlamadı ama sağlammış malzeme. Bir tane elektrikli ocak verdi. Elektrik çarptı bana ama hayatımdaki en yüksek elektrik çarpışıydı. İlk defa şeyi deneyimledim. Benim saçım uzun biliyorsunuz. Saçlarım böyle dikenlendi. Çok garipti ya.
Sana kurban olurum.
Lan var ya şey oldu böyle. Bir şey taktım. Şey işte tuşu var. Tuşa bastım. Bu diye bir şey çarptı. Kalbim tekledi böyle. Balkona çıktım. Elimi böyle şeye bastım. Toprağa bastım. <laughs> Ölmeyeyim diye çok korktum ama çünkü ilk defa o kadar çarpmıştı. Hemen elimi toprağa bastım böyle. Tahta kaşık vardı. Kendimi vurmaya başladım tahta kaşıkla. Aynaya bir baktım. Saçım böyle kalkmış. Ulan o kadar korkmuştum ki. Of, sonra gittim bir tane Türk esnaftan aldım. Hala onu kullanıyordum. Arkadaşıma verdim. Şimdi Yaren hediye etti bir tane takım.
Ben değil ya Gencer.
Gencer'le beraber. Gencer'le beraber aşkım, devam ediyorum cümleme. <laughs> Gencer'le beraber sağ olsunlar bir takım hediye ettiler. Elektrik çarpmıyor.
Seçtik ama yani Gencer'in hediyesini şey yapmadık. Gencer'in hediyesi yani.
Tamam, Gencer'in hediyesi.
kahve ama bir baharat tadı da var. Hani burada Türkiye'de en çok neyi seviyorsunuz mesela?
Türk kahvesi.
Türk kahvesini seviyorsun.
Bunlar seviyorum.
Ben de. <laughs> Ben de Türkiye <laughs> Türk kahvesi çok. Bu zencefilliydi değil mi? Bu zencefilli baharatlı Suudi Arabistan kahvesiymiş. Güzel ha, aromalı gibi. Güzel, ellerinize sağlık, teşekkür ederim. Evet, şey gibi. Zencefilli bir şey vardı. Ginger gibi, kahve gibi.
Ha, anladım ben seni.
Bizim ne kadardı borcumuz?
Bana olsun.
Yok estağfurullah, olmaz.
Bana olsun.
Ödeyelim biz, öyle olmaz. Sağ olun. <laughs> Çocukla anlaşırken çok büyük zorluk çektim. Genellikle buradaki çoğu insan Türkçe bilmiyor ve bu bence bir tık garip yani. Bana bir tık garip geliyor. Hani mesela video çekiyoruz ya, az önce girdiğimiz kahvede kahve içerken siz oraları görmediniz. Arkada böyle insanlar büyük ihtimalle tanıdıkları gelip çok böyle sert ters bir şekilde bakıyordu. Acaba hani akıllarından ne geçiyor da o şekilde bakıyorlar. Bir tık hani güvenliğimden bir tık korktum o noktada. Çünkü sen gördün mü o kısmı?
Gördüm.
Sürekli birileri gelip geçip bakıyor, çocuğu kontrol ediyor. Çocuğu yemeyeceğiz, bir şey yapmayacağız. Kahve içiyorum sadece. Buraya aslında gelme sebebimiz gerçekten internette ve haberlerde bahsedildiği gibi buranın Küçük Suriye gibi mi olduğu ve bu hale nasıl geldiğini öğrenmekti. Evet, buranın gerçekten bir Küçük Suriye olduğundan artık ben de eminim ama bu hale nasıl geldiğini öğrenmek istediğimde bana bunu anlatabilecek uzun süredir burada yaşayan bir esnaf, Türkçe bilen abi bulamadım. Yani bulmaya çalıştım ve çok zordu. Konuşmak istediğim, soru sormak istediğim yerel insan bulamıyorum. Yerel insan da burada hiç yerel gibi kalmadığı için yerel insan da sanki bunun yabancısı gibi davranıyor farkındaysanız. Çok ilginç mesela. Zamanda hepsi dükkanlarını Suriyeli esnaflara bırakıp gitmişler. Ama bir kişi dışında 18 yıldır burada esnaflık yapan abi buradaki tek Türk esnaflardan biri olabilir.
Hem nalburluk yapıyor hem kapının önünde oyuncaklar satıyor ve bence bu sefer abiden istediğimiz soruların cevabını alabileceğiz. Sen ne yapıyorsun 18 senedir abi burada mesela? Neler yapıyorsun?
Nalbur da var. Tesisat malzemeleri.
Sadece buranın hani hangi noktadan sonra kadar yapısının değiştiğini ve bunun en büyük etkenini merak ediyoruz ve araştırıyoruz abi.
Buranın en büyük etkeni bir kere yöneticiler. Yani yöneticiler plansız bir şekilde aldılar. Plansız bir şekilde getirdiler. Ben 18 senelik esnafım burada. Yani gelip geçen çocuklar olsun, bayanlar olsun yeri geliyor tehlikedeler. Yeri geliyor yani burada bir güvenlik yok. Yani arada sırada polis geçiyor. Ben E-Devlet'e de yazdım. İşte dediler ki burası kontrol altına alınıyor. Şöyle oluyor, böyle oluyor. Yani burada her an her şey olabilir.
Sence gerçekten kontrol altına alınıyor mu abi burası?
Yok, alınmıyor. Çünkü görüyoruz burada sağda solda bekleyenler, böyle dayı gibi yaşayanlar, çalışmadan para kazananlar, özellikle Araplardan, Suriyelilerden çok var. Fatih Belediyesi'nde bundan yaklaşık 8 sene evvel. Adamlar geliyor, yani yeni gelmişler mesela, altlarında son model motorlar. Yazdım belediye, yani buradan bu motor geçmez çarşıdan. Hızla geçiyor falan.
Halkı da tehlikeye atıyorlar sanırım.
Tabii. Yani belediyenin bana verdiği cevap hatta mailimde duruyor. İsteyen olursa da gösterir. Fatih Büyükşehir Belediyesi. Yazdı ki bizim sorumluluk alanımız değil. Ben de o gün ona yazdık bir cevap olarak 8-10 sene evvel. Geri gelecek sorumluluk alanınız olacak. Bak şimdi geliyor da bir sen mi kaldın? Ben de diyorum ki göğsümü gere gere bütün dünyaya bedeldir diyor. O zaman gülüyor ya doğru diyorsun. Beri gidersin. Ama işte beri gidersen de böyle olur. Ondan sonra döndüğün zaman şimdi ben çocukları düşün. Hadi biz geldik 45-50 yaşında. Şimdi çoluk çocuk ne yapacak yani? Gelecek yok, bir ilerisi yok. E bakalım ne olacak? Allah sonumuzu hayır getirir ama pek de iyi görünmüyor. Hani bir çözüm yok. Ya geliyor adam nerede oldu belli. Bana diyor ki Arabi, İngiliz. E kardeşim Türkiye burası.
Evet.
Ha burada kendimi Arapçada yetiştirdim ama önemli o değil. Şimdi onlar niye Türkçe öğrenmiyor mesela?
Ve hiç gayret de etmiyorlar, evet.
8-10 sene olmuş yani. Ya bu konuda eğilmek lazım. Zaten bitmiş okey'e dönüyor derler öyle bir terim. Yani esnaf da bitik durumda. Yani böyle gidiyor bakalım nereye kadar gidecek. Çözüm bulabileceklerini de sanmıyorum ve bunu da AK Partili olarak söylüyorum. Maalesef AK Partili olarak söylüyorum.
Ve sanırım az önce buradaki tek Türk esnafla konuştuk ve abinin durumunu zaten siz kendiniz dinlediniz. Burada bence hatalı pek çok kişi var. Tek bir kişiye hata yüklemek doğru olmaz. Bunun <laughs> şeyi de ben değilim. Ama üzücü yani buranın bu hale gelmesi, esnafın, 18 yıllık esnafın bu kadar kendini yalnız hissetmesi bence çok üzücü bir durum abi. Yani umarım bir şekilde bu çözülür bir noktada.